Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç farklı şalla bir elbise dikeceğiz. Ee, bu şallardan iki tanesi böyle orta kalınlıkta, böyle hafif terleten cinsten. Ee, diğeri ise fular kıvamında bayağı ince bir şal. Sonuç olarak bu şallar geri dönüşüm sayesinde bir işe yaradılar. Ölçüleri yine en başında size vereceğim. İnanılmaz kolay bir dikimi var. Ee, sadece askı kısmında hafif detaylar var. Onları da açık bir şekilde göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olur sizin için de. Ee, şu ana kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Son olarak da videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videonun yapılışına geçebiliriz. Öncelikle üst beden için kumaşımızı ikiye, daha sonra dörde katlıyoruz. Daha sonra en başta verdiğim ölçüleri kumaş üzerine uygulayarak ön ve arka parçayı elde ediyoruz. Etek için yine verdiğim ölçülerde ikişer adet ön ve arka parça çıkarıyoruz. İki etek ucunun birer kenarını geniş adımda dikerek büzgü sıklığını ayarlıyoruz. Daha sonra alt eteği üst etek ucuna iğneyle sabitleyip düz dikişle dikiyoruz. Daha sonra diğer etek parçasını üst bedene yerleştirip ucu ucuna getirdikten sonra dikiyoruz. Elbisemizin ön ve arka parçaları ortaya çıkmış oluyor. Daha sonra bu ön ve arka parçaları yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştirdikten sonra koltuk altlarından itibaren aşağıya doğru dikiyoruz. Daha sonra kol oyuntusunu açıp kol için kestiğimiz biyeleri yerleştirerek dikiyoruz.
Daha sonra tekrar katlayıp dikmeden önce kol altının kasmaması için makasla küçük kesikler atıyoruz. Kestikten sonra birer santim iki kez içeri katlayarak dikiyoruz. Ve gayet güzel temiz bir görüntü elde ediyoruz. Daha sonra arka yakayı dört santim kalınlıkta olacak şekilde katlayıp boydan boya dikiyoruz. Ön yakaya gelince eni sekiz santimde, boyu ise ön yakanın uzunluğu kadar bir parça kesiyoruz ve bu parçanın kenarlarını birer santim içeri katlayarak dikiyoruz. Daha sonra bu parçayı ikiye katlayıp tam ortasından enine dört santim uzunluğunda bir yer belirliyoruz ve bu yere ilik açıyoruz. Daha sonra makas yardımıyla iliği diktiğimiz noktadan açıyoruz. Daha sonra bu parçayı ön yakanın alt kısmına gösterdiğim şekilde ters bir şekilde yerleştirip düz dikişle dikiyoruz. Daha sonra bu parçayı yukarı doğru kaldırarak gösterdiğim şekilde alt parçayla birlikte içeri doğru kıvırarak dikiyoruz.
Böylelikle kestiğimiz ilik tam orta noktada oluyor. Arka ve ön parçalar da birbirine denk bir uzunlukta oluyor. Daha sonra askı için eni on dört, boyu yüz santimde bir parça kesiyoruz. Bu parçayı ikiye katlayıp diktikten sonra ters çevirerek elbisemize takıyoruz. Askıyı takmak için çengelli iğneden yardım alıyoruz. Siz daha büyük bir çengelli iğne kullanın. Çengelli iğnenin ucuna taktığımız askıyı önce ilik açtığımız yerden, daha sonra arka parçadan ve son olarak da yine ön parçada ilik açtığımız yerden bitiriyoruz. Son olarak da etek ucunu bir santim içeri katlayarak dikiyoruz. Elbisemizin son ve bitmiş hali bu şekilde. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.